Sese doğru, yepis yeni bir G T A'ya doğru gelin gençler.
Ona
Ekiple beraber G T A oynuyoruz.
Merhabalar.
Ümit burada, Emrecan burada, Furkan. Furkan nerede?
Abi yanları alalım. Kadir abi. Kadir Hakan'lıyız. Yanları alalım. Üstler benim.
Tıraş olmaya geldim gençler. Hacker gelmişti, gözlerin falan haline bak ya. Bir tıraş olayım dedim.
Helal.
İncinmişsin dedi.
İncinmişsin dedi.
Nasıl bir tıraş olayım acaba?
Hasan abi.
Efendim canım.
Şimdi ekip videosuna ilk gelen ben olarak beni biraz övek.
Sebep?
Çünkü öv beni. Aha bu ne yapıyor lan?
O tıraş ediyor oğlum işte. Nasıl oldu?
Abi bakın. Abi saç ektirdin galiba.
Evet, şahane olmamış mı?
Nasıl?
Şimdi makyaj da yapmak istiyorum ben de.
Hasan abi erkek adam makyaj değil. Erkek adamın makyajı sakalıdır.
Bak şimdi dur dur. Face paint, make-up. Hah, makyaj yap bana. Gözüme makyaj yap. Gözümün... Ya öyle değil, ben gözümün rengini falan değiştirmek istiyordum. Nasıl oluyordu ki o?
Hasan abi o Allah'tan doğuştan gelen hareket.
Ya üf Emrecan.
Ne yapak abi, lens mi takacağım?
Chest, eyebrows. Sakallar nasıl acaba? Dur bakayım.
Ya ben gidiyorum ya.
Hı, nereye gidiyorsun? <laughs> Bıyığa bak. <laughs> Sen benim tipi görebiliyor musun buradan?
Evet. Hasan bana bir tarz yapalım. Kombin yapalım bu videoda.
Yapalım. Biz Furkan'a yapmıştık.
Vallahi de hadi kıyafetçi gidelim. Tamam bana da yapak abi.
Tamam, sana da yapalım. Ama benim istediğim sakalı bir türlü bulamadım ya.
Şu an
Lan iki bin dokuz yüz dolara tıraş mı olur ya?
abi.
iki bin dokuz yüz dolar.
Öh! Abi kaydırmalı kaydırmalı. Biz ünlüyüz de sponsor kaydırmalı atak.
Evet ya şeydi ya, biz bunu kesti. Baksana tipe benim.
Abi Instagram kaydırmalı yapak da hesap Ankara.
Bak bakayım Emrecan nasıl?
Bakayım bir. Öf! Olmadı abi, kurt adama benzedi lan.
Ya yok yok, benim istediğim sakal yok. Evet, imajımızı tazeledik. Güzel oldu.
Hasan Mustan abi.
Yes sir.
Hadi bana bir tarz ya.
Vallahi ben tarzımı yaptım. Nasıl? Aa, orijinal sese döndüm ya.
Gel.
Aa, selamlar ekip.
Fenasın ya, gel.
Aldım beş bin dolarımızı.
Fena.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber. Oğlum burada yerde kan falan var. Ne yaptı bu adam ya bana? <laughs> Neremi kesti ben anlamadım. Tövbe estağfurullah. Söyle bakayım Emrecan.
Hadi abi ya.
Hızlı. Bir berber bir berbere gel beraber bir
Gel abi.
Selamünaleyküm.
berber dükkanı açalım demiş. Söyle.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Hayır. Bir berber bir berbere bire berber. Yani bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Hızlı.
Bir berber bir berbere bir berber bir gel beraber bir berber açalım.
Bır bır bır. <laughs> Anam bir ses var yabancı.
O arkadan ölmüş bir ses o.
Nasıl la?
Emrecan arabamı çeker misin lütfen kapının önünden?
Hayır.
Emrecan benim asansörümü çeker misin?
He?
Furkan geldi gençler. Furkancığım berbere gel. İmaj tazeliyoruz.
Ne berberi ya?
Oğlum bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Abi hadi la. Abi hadi la.
Tamam, geliyorum oğlum geliyorum. Ya Emrecan! Hah çıktım valla.
Ana.
<laughs> Ya oğlum araba benim.
Bin hadi bin.
Ya Emrecan!
Bin bin.
Tamam.
Tarz yap.
Serbest takılmaca mı çekiyorsunuz arkadaşlar? Hasan abi satmış görüyorsunuz.
Bin abi la.
Aynen gençler.
Bin la ne olur bin abi artık ne olur la.
Ömrümüz ömrümüz Furkan'ı beklemekle geçtiği için çekil önümden.
Gel abi.
Yalan geldim bakın arkadaşlar, yalan.
Al bak. Ama araba benim ya, vuramıyorum da Emrecan. Kıyamıyorum ya.
Lag var la abi. Gel abi gel gel.
Allah ortalığı karıştırdık. Tamam bekle de geleyim.
Lan nereye gidiyorsun abi?
Oğlum sen sen ne pik mi var? Araban bir oraya atlıyor bir oraya atlıyor.
Sende ping var işte.
Tamam geliyorum bekle.
Ben kahve koyup geliyorum o zaman.
Kahve koydum fincana, hele bakın cana.
Abi şarkının bitişi daha havalı olsun diye öyle yaptım ben.
Kör olası kelem can, nasıl kıydın bu cana? <laughs> Vallahi devam öyle ha.
Gel abi yemin et.
Vallahi.
<laughs> Gel.
Neredesin? Geliyor e.
Hasan bak beni adama benzeteceğiz mi?
Benzeteceğiz tabi oğlum. Biraz zor olacak, uzun sürecek ama senin adama benzemen.
O zaman daha güzel.
Ya ona yapacak bir şey yok.
Hasan abi Kur'an çarpsın ağlarım.
Tamam ya oğlum, arabayı ne biçim sürüyorsun ya?
Bin.
O kimin?
Bin bin.
Oğlum bin ne bin?
Bin.
Ya Emrecan! Oğlum berber burada zaten sen.
Ben abi buradaki zengin burası smoking satıyor. Bin bin.
Tamam geldim, hadi geldim. Emrecan şu arabayı... Oğlum vallahi bir pink var ha. Ne biçim gidiyor bu araba?
Sende var abi.
Bende pink niye olsun? Bende pink pink yok. Ne yaptın sen şu an? Şu an ne yapıyorsun şu an?
Şu an otobüsün arasından makas atıyorum.
Aa! Ben de öyle duruyordun.
Nasıl ha?
O acayip bir pink girdi, bir şey girdi. Ben de öyle ara sokakta duruyordun. Hala duruyorsun otobüsün arkasında şu, şu an mesela.
Şaka yapıyorsun.
Evet şu an otobüsün arkasındasın, otobüs gitti.
Vardım ben.
Şak, sen şaka yapıyorsun şu an. Bir ineyim bakayım ne oluyor?
Yemin.
Aa inemiyorum. Aa indim. Aa araba yok. Baba akü yok.
Ya Hasan abi.
Baba akü yok. Oğlum bir şey söyleyeceğim, hacker falan mı geldi? <laughs> Emrecan şaka gibi ya, yemin ediyorum. Bak bak. Gençler vallahi bir şey var oyunda. Bak bir araba duruyor şu an.
Ben
Olduğu yerde duruyor, kapı da açık.
Allah Allah. Abi playlist kursana be.
Emrecan sen bir şey mi indiriyor bilgisayarın, baksana bir.
Yok abi ya sesim iyi falan benim. İnternetim de iyi.
Emrecan'a gençler şekil şükül yapacağız. Şu tipini artık bir değiştireceğiz. Emrecan turuncu mu istiyorsun?
Nereye gidelim abi gel. Evet abi. Şu an beni görüyor musun sen ne giydiğimi?
Emrecan biliyorsunuz artık her şehir bir renk. İstanbul turuncu. Tek rengimiz turuncu turuncu. Emrecan donla kaldı. Başlık. Emrecan don.
Abi ne giyeceğim la?
Emrecan donla kaldı. Oğlum niye oraya gittin ki? Kadının olduğu yere gel bak.
Ayıp edersin.
Kadının olduğu yere gel. Oradan mesela nasıl bir şey istiyorsun sen bana onu söyle.
Abi adama benzeyeyim yeter ya. İyi mi altın?
Gel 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 gel. Bir şey giymemişsin oğlum.
Altın mı?
Donla geziyorsun.
Nasıl?
Tamam bir de ayakkabı kundura seç, kundura.
Yok abi o ne ya?
Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura. Hadi Emrecan seç ya.
Al tam şu an böyle babasının otel babası otel sahibi olan insan tipi yapıyorum.
Aa benim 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 ayakkabılar yakıyor ya. Emrecan orada sattım.
La bekle abi la.
Emrecan orada sattım gençler. Ben bir kontrol yapacağım oğlum, pink bende mi var diye, sende mi var diye.
Hasan abi la.
Bir şey yok, bir yere gittim yok, buradayım. Gördüğünüz gibi gençler bakın kaç dakika oldu. Vallahi on dakika oldu. Vallahi video çıktı. Ben bu, bu ekibi beklemekten ya bana artık bir gına geldi ya.
Ya ben buradayım, ben buradayım. Bana laf atma artık ne olur.
Tamam sen evet ilk defa buradasın.
Bir şey diyeceğim. Hepimiz buradayız. Siz video çekiyorsunuz diye bekliyoruz.
Yok artık lep. Tamam gir, senin haritanı çekeceğiz hadi.
Hadi giriyorum ha.
Tamam hazır mı playlistin?
Furkan abi ilk sen çek la.
Hazır.
Hazır. Ya Furkan azıcık bir ilerle ya. Emrecan gel.
İnanmıyor arkadaşlar.
Emrecan gel artık, gel gel.
Sen beni sevmiyorsun abi, niye geliyorsun?
Emcan gel artık gel. Vallahi gel hadi. Tamam birazdan videoya gireceğiz hadi.
Geliyorum. Tipim nasıl bana bilmiyorum ben.
Em Emrecan Allah için o tip ne?
Yorumla bakalım kombinimi abi.
Kombinini yorumlayayım. Tamam gel bakayım. Evet Emrecan'ın kombini <laughs> çok zıpkın bir delikanlı.
Ben, bence güzel oldu abi.
Bak dedi ki dedi ki ben buraya girerken adam olacağım der ha. Emrecan'ın adam olmuş halini izliyoruz şu anda. Atla şu arabaya ya.
Abi bir şey diyeceğim bak gerçekten bu şu an bu gerçekten Emrecan ya.
Tamam atla arabaya, atla, atla arabaya atla.
Çık ben süreceğim çık.
Öyle bir şey yok. Sen pink var sende. Çabuk.
Vallahi vurarım.
Dur bineyim, dur dur. Aa.
Ya Emrecan!
Bin abi bin.
Emrecan. Lan! <laughs> Terbiyesiz.
Abicim bak yani bana silah çekmenin cezası budur abi.
<laughs> Silah çekmedim. Silah çekmedim ki. Silah, vallahi silah çekmedim. Bomba çektim.
Yemin ediyorum ben de silah çektin.
Yo. Bir dur bir. Bir dur bir.
Bomba çekme bana, bomba çekme.
Hadi Furkan hazır ol ya. Beni al, buradayım buradayım. Nereye gittin? Gel sen beni al.
Furkan kurdun mu? Ya.
Lan ilk ben çekmeyeyim, ben şaka yaptım. İlk ben çekmeyeyim.
<laughs> Hayır. Bak kayıttayım şu anda. Tamam mı?
Abi tamam kayıttasın da hazır olmadığımdan değil, yeni uyandım.
Milyonlarca kişi bizi izliyor.
Gözlerim şiş, o yüzden ilk siz çekin.
Ya abicim bir...
E tamam, bizim videolarda kamera açmayacağım mı?
Ta, olsun, kendi videom değil sonuçta, ana kamerayla çekmiyorum.
Oha, bizim videolarda emek vermiyor abi, görüyor musun?
Ya bir sus Allah'ım ya.
Ya işte aynen bizim videolara gözü şiş geliyor.
Evet.
Ya.
Kendi videolarında karizması iyi yürüsün diye.
Abi hayır, gözlerim şiş, daha tatlı oluyorum. Senin videoda daha tatlı çıkmak istedim.
Ha öyle mi? Ama sesin çok tatlı değil.
Evet.
Borazan yutmuş gibisin. Bu ne ya?
Sesim şimdi düzelir, kahve içiyorum.
Öyle şimdi kahveci.
Ergenliğe yeni girmiş gibi değil miyim?
Hiç düzelecek bir ses değil o. <laughs> Sese doğru gelmeyin gençler. Neredesin Emcan? Aa yok oldu yine. O vallahi yok oluyorsun.
Işıklar yakışıklı.
<laughs> Aa bir de kap pencereden içeri mi girdi o bomba?
Ya Hasan abi. Ya Ümit abi yazın da gel.
Görüyorsunuz serbest takılmaca. Bunlar gelecek de. Aa bende pink var.
Ümit abi hazır olduğunuzda yazın, ben hazırım demiş. Bakmıyorsunuz ki video çekiyorsunuz.
Acayip pink var bende. Şuna bak.
Sende var abi değil mi?
Gençler dondum resmen.
Sende var değil mi abi?
Demek ki bilmiyorum ki. Arabanın kapısını açtım bildin. Aa polise dedim ki in arabadan. <laughs> İlk defa yaptım bunu. It's over now.
Hasan abi bak, kombinime uygun bir araba buldum, geliyorum.
Gel oğlum ben şu an beş yıldız aranıyorum gel. Ne o be?
Hasan abi bak, kombinime uygun bir araba buldum.
Hani bakayım.
Dur bir dur.
O ne? Oo!
Nasıl?
Emrecan ortalığı sula bakayım, sula sula. Suluya da biliyorsun.
Bak nasılım?
Emrecan gençler etfaiyeci olmuş. Etrafı suluyor. Adana sıcaklarında, stadyumlarda böyle itfaiye gelip su sıkar. Bilmeyenler vardır.
Çok yaşa.
Herkes soyunur, itfaiye su sıkar millete.
Hep beraber kardeşim.
Ulan sıkamıyorum da.
Allah!
Polis sanıyor mudur ki onlardanım ben diye şu an?
Abi tabii ki o yüzden seni kovalıyorlar ya.
Bakayım bana sıkıyorlar mı?
Olay yerine gidiyorsun, seni kovalıyorlar zaten.
He, aranıyorum oğlum ben şu anda.
Yok abi, olay yerine gidiyorsan başkomisersin, o yüzden seni takip ediyorlar.
He, Rıza babayım ben.
Evet evet.
Olay yerine yakınız Rıza baba. Ya bu polis arabaları ne kadar kötüymüş.
Olmadan.
Aa yetmiş altı yazıyor.
Oha ya.
Yaşım ortaya çıktı üstünde.
Oha.
<laughs> Vallahi.
Hasan abi yetmiş altı yaşında mı oldun la?
Lan. <laughs>
G T A yirmideyiz arkadaşlar şu anda.
Evet G T A. Vay be G T A beş, G T A altı, yirmi falan olur mu ya G T A'da?
Yok yok, G T A onda biter.
Düşünsene G T A yirmi.
Bence G T A yedide biter ya. Daha ne yapacaklar?
O Ya şimdi on senede bir çıktığını düşünürsek <laughs> G T A'nın altı çıkacak iki bin yirmi ikide atıyorum.
Gerçek dünyayı mı yapacaklar? Abartma.
iki bin yirmi iki bin otuz ikide G T A yedi çıkar.
otuz ikide yedi.
iki bin otuz ikide bak. on senede bir öyle gider. iki bin kırk iki. iki bin kırk ikide zaten bunun hologramını mı yaparlar?
Tamam ölürüz o zaman ya.
Gerçekten mi oynarız? Bilmiyorum artık burada.
Harbi ne olur la abi?
Nasıl bir teknoloji olur bilmiyorum ya.
Ya abi var ya, biz çok yanlış zamanda doğduk biliyor musun?
Evet seksenlerde doğacaktınız oğlum. En güzel o zamandı be.
He la, doğru diyorsun abi la.
Sen ne biliyorsun seksenleri be?
Ben, ben doksanlarda doğdum. doksanlar çocuğuyum ben.
Sen doksanlar mı?
Evet vallahi doksanlar çocuğuyum.
Sen iki binsin, iki bin.
La abi doksan sekiz doğumluyum.
Ya bırak iki binsin sen ya.
La abi doksan sekiz doğumluyum ben iki yıl.
Araba, araba modeli gibi. Kaç model? iki bin.
La vallahi doksan sekiz doğumluyum ben.
Ya bırak ya.
Abi o değil de geçen Ege Kan yaşına baktım, benim arabam da aynı model la.
<laughs> iki bin on üç ha.
<laughs>
Hadi ya tamam yeter da. Nerede bunlar? Hatta şöyle yapalım. Benim playlistim hazır zaten. Gelin devam edelim işte.
Tamam hadi kur.
Pekala gençler. Biz playlisti kuracağız. Öncesinde öyle takılmaca yaptık Emrecan'la.
Arkadaşlar üç milyon için bana abone olun.
Aa kaçsın sen şu an?
Yani üç milyon sekiz yüz bin falan var.
<laughs> sekiz yüz bin var. Güzelmiş.
Evet ya bu videoyu beş yüz bin kişi izlese, yüz bin kişi abone olsa artık yedi yüz bin var.
İyiymiş. Gençler bu arada Discord sunucumuz var. Şimdiye kadar pek bahsetmedik. beş bine yakın kişi var.
Aynen arkadaşlar, Discord G G slash gereksiz oda birleşik.
Açıklamada linkimiz var. Discord sunucumuza mutlaka katılın. Arada bir ben de geliyorum. Sohbet falan ederiz. Çok güzel muhabbetler dönüyor. Hepinizi bekliyorum Discord sunucumuza da gençler.
Sesle yazdım arkadaşlar Discord linkini.
Sese gel Store'u zaten söylememe gerek yok. Tişörtlerimiz Tantuni.
Ben söyleyeyim mi onu?
Tam sen söyle.
Ben söyleyeyim mi onu?
Sen söyle.
Arkadaşlar mazlum tişörtleri, TANTUNİSPOR formaları, TANTUNİSPOR kalıpları hepsi Sesegel Sore'ye bakın okundu değil.
TANTUNİSPOR neleri? Kalıpları mı?
TANTUNİSPOR şey takımları sesegelsore nokta com'da bulabilirsiniz gerçekten.
Gerçekten.
Almak isterseniz alabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz gençler.